Konumuza devam ediyoruz Serkan Bey'le.
Ben sana öyle mi söyledim Raşit Bey?
<laughs> Ama ne yapalım? Bugün böyle olsun.
Peki tamam. Bak bugün senden iyi bir performans bekliyorum.
Her zaman benim performansım yüksektir.
Ya bırak bunu, zaten sığmadık kadraja. Deminden beri uyarı geliyor. Kaykıl sola doğru. Babanın masasıymış gibi.
Kaykıldım, iyi mi?
Arkadaşlar merhaba. Geçen dersimizde nüfusun tanımından, nüfus sayımlarından filan bahsetmiştik. Konuya kaldığımız yerden devam edelim. Nüfus dağılışını etkileyen faktörler nedir? Bir şey soracağım.
İklim.
Bir şey soracağım. Bir dakika şimdi bak. Hiç öyle...
Başta ne dedik? Hani sormayacaktın, öyle anlaşmıştık.
Ben sana evet demiştim ya. Yalan söyledim.
<laughs> Hay sana.
Bittin sen, bittin.
<laughs>
Şimdi hocam bak. Farz et cebinde belli bir müddet yetecek paran var.
Tamam.
Tamam mı? Yani hemen yarın ekmek muhtacı değilsin. Ve gerçekten bu şehirden sıkıldın. Aksaray'a da gidemezsin.
Tamam.
Onu da söyleyeyim.
Direkt o geçtiydi aklıma.
Türkiye'de nerelere taşınırsın? Nerede hayatına yeniden başlamak istersin?
Ya yazlı kışlı daha sıcak bir memlekette.
Daha sıcak memlekette, yazlık işte. Mesela ben sana söyleyeyim. Her memleket bizim başımızın tacı da hocam. Mesela Kars'a gider yerleşir misin? Erzurum'a gider yerleşir misin?
Orada kışın soğuk.
Hakkari'ye gider. Soğuk, sert iklim, öyle değil mi?
Evet.
İnsanların bilinçaltında hep şey vardır. Daha ılıman yerlere gidip yerleşmek zaten vardır. Bizde özellikle emekliye yaklaşan insanların en büyük hayalidir.
Ege'ye yerleşmek.
İzmir'e yerleşir.
<laughs>
Bir balıkçı köyüne yerleşir.
Evet ama kimse gitmemiştir bugüne kadar.
Kesinlikle. Gitmez. Alışmış kent hayatına. Şimdi bu kadar geyiği niye yaptık?
Çoluk çocuk.
Dersi dinlerken bu mantıkla dinlerseniz özellikle arkadaşlar fiziki faktörler size oldukça mantıklı gelecek. Yani diyeceksin ki evet bu doğruymuş. Şimdi nüfus dağılışını etkileyen ilk faktör tabii ki iklim.
Çok önemli ya, değil mi?
Şurada yaşamazsın.
Tabii.
Yani burada yaşayıp ne yapacaksın Allah aşkına? Çöl, bedeviler, deve, öyle değil mi?
Yani.
Bulabilirsen kutup ayısı.
O bedevi, bahtsız bedevinin
Bilmiyorum artık nasıl bir şey. Bak hocam dağlık alan. Burada yaşamazsın. Ya bunun hastalığı var, bunun ne bileyim ya bir işi var, bilmem neyi var, alışverişi var. Bunun ulaşımı var.
<laughs> ısınması var.
Buralarda mümkün değil, ısınması var.
Ben direkt öyle düşündüm.
Aynen öyle. Fakat şunu da bilmek gerekiyor. Şimdi biz burada çöl iklimini, burada dağ iklimini verdik diye öğrenci diyor ki yaşasın sıcak ve çok yağışlı yerler çok şeydir, popülerdir, değildir.
Popüler.
Bak hocam burada Amazon ve Kongo'yu vermiş. Neresi burası? Ekvatoral bölge.
Evet.
Ekvatoral bölgede mesela o kadar fazla yağış, o kadar kuvvetli bir sıcak hava var ki insanlar burayı da istemiyor.
Yağmur var ki
Yani ne aşırı sıcak yer istiyorlar ne aşırı soğuk yer istiyorlar.
bahar diyorlar, bahar.
Kesinlikle. Yer şekilleri bir kere kesinlikle yükselti iklimi etkiler. Bu nedenle nüfus dağılışını etkiler. Bunun dışında engebeli yerlerde ulaşım yapamaz.
O da sıkıntı. Tarım da kısıtlı olur.
Ya her türlü sıkıntı. Bak mesela ileriki konulara da bir atıfta bulunalım.
Mesela şeye bakıyorsunuz hocam. Doğu Anadolu bölgesine.
Hı hı.
Türkiye'nin maden açısından en zengin bölgesi biliyor musun?
Evet.
Yani orada esasında yüzey şekilleri izin verse, ulaşımını adam gibi yapabilsen, orada çok güzel yatırım kaldıracak işler var. Fakat ulaşamıyorsun.
Ulaşım yok diyorsun.
Ulaşım esasında yapılabiliyor da maliyeti aşırı derecede yüksek. Yani değmiyor onu yapmaya. Anlatabildim mi?
Anladım.
Bu nedenle yüzey şekillerinin çok engebeli olduğu yerlerde ulaşım faaliyetleri gelişmediği için insanlar buralarda pek fazla yerleşmezler. Tabii ki tarım alanları da parçalanmıştır. Bitki örtüsü etkiler mi? Etkiler. Yani Allah aşkına sık ve gür ormanlık alanlar Amazon ve Kongo havzasında. Ya nereye yerleşeceksin kardeşim?
Yer yok ki ağaçtan.
60-70 metre ağaç her tarafın. Bir de ben derste öğrenci her zaman söylerim. Mesela şehirde yaşıyorsun. Çocuk okula gidiyor, geliyor, poposunu tuttu. Ne oldu? Anne işte popomu köpek ısırdı. Abi Allah aşkına buradaki hayvan türü hayvan değil, eceyan, canavar. Çocuk bir geliyor sağ bacak yok. Ne oldu? Timsah yedi.
Yedi.
Ya böyle bir şey olur mu? Bu nedenle bitki örtüsü, canlı çeşitliliği, nüfuslanmayı kesinlikle etkiler.
<laughs> Etkiler.
Toprak özellikleri etkiler mi? Etkiler. Toprak eşittir tarım.
Verimliyse her türlü.
Tabii. Toprağın verimli olduğu yerlerde nüfus kalabalık. Hadi gel sayalım. Mesela Türkiye'de Mezopotamya dediğimiz yer.
Evet.
Türkiye'nin dışında Mezopotamya ama Fırat ve Dicle arası geçiyor.
Dicle.
Mısır'da Nil Nehri'nin bulunduğu yer.
Nil Nehri
Çin'de Sarı Irmak'ın bulunduğu yer.
etrafı
Tabii tabii. İşte Hindistan'da Ganj'ın bulunduğu yer. Su kaynakları ve toprağın bereketli olması nüfuslanmayı kesinlikle belirler.
etkiler.
Su kaynaklarından bahsediyoruz. Su hayattır abi. Etrafta işleyecek toprak varsa, bu şekilde verimli bereketli toprak varsa, su da varsa, sulama yapabiliyorsan bitti.
Ve su varsa her şeyden önemli.
Niye Nil Nehri Mısır'a hayat verdi? Çünkü o bulunduğu coğrafyada tarımı belirledi Nil Nehri. Nil'in aşağı kısmında, denize döküldüğü yerdeki o delta ovasında insanlar çok güzel tarım yapıyor.
Hı hı.
Çatır çatır pamuk alıyor, çatır çatır buğday alıyor. Adam niye oraya yerleşmesin?
Gelsin.
Ama gittin bereketsiz, verimsiz bir yere yerleştin, orada olmuyor.
Sanayi yap.
Beşeri faktör deyince aklınıza hemen sanayi gelecek. Şimdi ben bir sürü bir şey sayacağım. Turizm diyeceğim, yeraltı kaynağı diyeceğim, tarım diyeceğim, ulaşım diyeceğim. Hepsi yalan. Sanayinin geliştiği yerde nüfus kesinlikle.
Para var orada.
Tabii tabii. Ben her zaman insanı şeye benzetirim. Ateşe üşüyen pervane böceğine benzetirim. Niye biliyor musun bak.
Yo.
Şimdi para, yani ekmek parası dediğimiz olay, ateş.
Ateş oluyor.
Sen de onun etrafında dolaşıyorsun. Sanayi en kuvvetli ateş. Niye biliyor musun abi?
Canlı para.
Mevsimlik değil en azından. Tarım yapsan 3 ay 4 ay.
Mevsimlik.
Anlatabildim mi? Turizm yapsan 3 ay 4 ay. Sanayi bir yerde nüfusu mevsimlik değil, sürekli arttıran bir faktör. Mesela Avrupa'nın nüfusunun artmasının tek nedenidir. Avrupa verimli tarım toprağı var diye mi nüfuslanıyor?
Hayır, sanayide geliştiği için.
Kesinlikle sanayi. Japonya'nın, Amerika'nın doğusunun, Apalaş Dağları çevresinin o kömür yataklarının olduğu yer kesinlikle sanayiye bağlı olarak ne yapmıştır? Yoğun nüfuslanmıştır.
Yoğunlaş.
Tarım. Mesela Türkiye'de hocam Marmara bölgesi.
Tarım.
Marmara bölgesi Türkiye'de.
Ha evet, sanayi.
Yemek yemedin, şeker düşmüş yerlerde.
Tamam tamam, kafam karıştı.
Tamam peki. Marmara bölgesi hocam. Sanayi.
Sanayi işte.
Tarıma bakalım hocam. Bunlar ne Raşit, bu ne?
Çok güzel, oraya bakarken gitti.
Hakikaten çilek milek falan içinde çıkartmışlar. Şimdi olsa da yesek.
Frambuaz var. Böğürtlen var.
Yesek yesek. Evet aynen öyle. Tarımsal faaliyetlerin geliştiği yerler sık nüfusludur. Türkiye'de Çukurova'nın nüfuslanmasının bir nedeni de elbette ki Adana orada sanayi de gelişmiş ama tarım.
Tarım, pamuk.
Türkiye'de aynı şekilde işte GAP'a bağlı alanların yoğun nüfuslanmasının nedeni yine tarım. Dünyada
Adana'da pamuk olayı niye bitti?
Adana'da pamuk olayı bitmedi hocam. Güneydoğu Anadolu orayı geçti.
He, artık o kadar ondan göz önünde değil.
Tabii şimdi Adana'da her şey yetişiyor.
Pamuk ağları
Çukurova'da ne ararsan yetişiyor. Hani çay, fındık falan demiyorum ama Delta Ovası ve iklimi çok müsait. Bu nedenle birçok tarım ürünü Çukurova'da yetişiyor. Fakat Güneydoğu Anadolu projesiyle hakikaten Güneydoğu Anadolu'nun çehresi değişti. Vallahi değişti.
değişti değil mi?
Ben yakın zamanda gittim. Toprağın üzeri iki parmak su abi.
Hay maşallah.
Ne ekersen nar ek, nar yetiştiriyorsun. Ceviz yetiştiriyorsun. Pamuk yetiştiriyorsun.
Ne var diyorsun?
Türkiye'de pamukta şu an birinci sırada hocam. Bu nedenle Güneydoğu Anadolu bölgesi. Demek ki tarım alanları yoğun nüfuslanmış.
Şunu kapatamadım ya.
Bir diğeri yeraltı kaynakları. Şimdi mesela Almanya'da Essen denilen bir yer var.
Essen ha. Maden.
Kömürün çıkartıldığı ve demirin çıkartıldığı yer. İkisi bir araya geldiği zaman ne yapıyor? Çelik.
Çelik.
Demir çelik sanayi gelişmiş.
İşleyelim diyor adamlar.
Tabii tabii.
En büyük kömür kazma makinesi de oradaymış ya.
Doğrudur.
İzledim de.
Ben başka bir şey söyleyeyim. Türkiye'de Zonguldak'ın nüfuslanmasının tek nedenidir.
Kömür.
Tabii. Yani mesela şimdi Türkiye'de her yerden birçok maden çıkar. Mesela Konya Seydişehir'den boksit çıkar. Alüminyum diğer adı.
Hı hı.
Antalya Akseki'den yine boksit çıkar. Ama kardeşim Antalya'nın nüfuslanmasının temel nedeni madencilik değil, turizm.
Turizm.
Konya'nın nüfuslanmasının temel nedeni madencilik değil, tarım.
Tarım.
Ama Zonguldak'ın nüfuslanmasının temel nedeni madencilik.
Tek sebebi.
Bunu unutmayalım. Taş kömürü yatakları bu anlamda gerçekten önemli. Ulaşamadığın yer senin değildir.
Güzel.
Sanayiden bahsettik, tarımdan bahsettik.
En önemlisi ulaşım.
Fakat ulaşım. Yani sen gittin şimdi pamuğu yetiştirdin abi.
Ne yapacaksın onu?
Yani onu bir yere taşıyamadıktan sonra bunu yetiştirmenin bir mantığı kalmıyor ki.
En fazla ölünce işine yarar.
Silikon kullanıyorlarmış.
<laughs>
Ulaşım bu anlamda kesinlikle arkadaşım önemli. Ulaşamadığın yer senin değil.
Değildir.
Hadi gel buna bir örnek verelim. Öyle çok hızlı hızlı da gitmek istemiyorum. Bazı öğrenciler şikayet ediyormuş.
Niye?
Konular çok yavaş gidiyor. 10 dakikalık konuyu 25 dakikada anlatıyorsun diye.
Hadi ya.
Valla.
Vural'la başlığınız muhabbeti herhalde ondandır.
Yok canım, bu kadar muhabbetimiz yok.
<laughs>
Ama şunu görmek gerekiyor hocam. Mesela Marmara bölgesi. Türkiye'nin en gelişmiş bölgesi. Baba gel sıralayalım. Eğitim açısından birinci sırada. Üniversite açısından.
Evet.
Ulaşım açısından birinci sırada, sanayide birinci sırada, hizmet sektöründe birinci sırada. Hepsinin kalbinde bir tek şey yatıyor. Ulaşım, ulaşım, ulaşım.
Ulaşım rahat düz.
Düz bölge. Bölgenin içerisinde bir deniz yolu var. Marmara Denizi var. En ucuz ulaşım şekli var. Doğu Anadolu'nun gelişmemesinin nedeni ulaşımın olumsuz olması.
Ulaşım. Dağlık.
Marmara'nın gelişmesinin nedenlerinden biri de elbette ki ulaşımın ucuz yapılması ve kolay yapılması. Turizmden bahsediyoruz hocam. Bak hocam şu benim.
O göbekli olan mı? Ha.
Ha burayı gör. Burası Fethiye, Ölüdeniz.
İnşallah.
Ya hocam anca resimde görürsün. Gör işte yani burada ne yapalım.
Bir daha gitmezsin.
Bak şu benim. Şu yanımdaki de Vural diyeceğim de yok.
Burak gitmez böyle yani.
Vural gitmez, böyle yerler bozar Vural'ı. Turizmin gelişmiş olduğu yerde mevsimlik nüfus artışı var. Demin konuşmanın başında ne söylemiştim? Sanayi sürekli arttırıyor. Turizm mevsimlik arttırıyor. Tarım mevsimlik arttırıyor.
Mevsimlik arttırıyor.
Mesela Türkiye'de Antalya'nın yaz nüfusuyla kış nüfusu aynı mı?
Kesinlikle değildir.
Kesinlikle. Datça'nın, Bodrum'un aynı mı?
Değil.
Öyleyse ama bak turizmde mesela burada resimde aldığımız gibi sadece deniz turizmi değil. Mesela Uludağ kış mevsiminde.
Kayak.
Öyle değil mi? Öyleyse turizm bir ekmek kapısı olduğu için turizmin geliştiği yerlerde, adını bildiğiniz her yerde nüfuslanma vardır. Çünkü sonuçta turizmden de insanlar ekmek yer. Tabii ki tarihi faktörler.
Hemen koymuşum memleketi de.
Ya hocam koymuyordum da işte ne yapalım dedim, hadi koyayım bir de görelim. Hocam burası var ya delikanlı diyarı.
Ey maşallah balıklarından belli. Baksana geziyor.
Peygamber şehri. Ya vallahi yani geyik yapmayayım şimdi de şurada sandalla gezerdik. Burası da bu kadar ünlü bir yer değildi. Vallahi ciddi söylüyorum. Turizme açıldıktan sonra iyi bir temizlendi. Güzel de oldu. Eskiden kokardı, şimdi kokmuyor. Ondan sonra mesela burası tarihi bir yer. Dini tarafı. Bak burası tarihi bir yer. Dini tarafı.
Hem de değil.
Tabii. Ama sadece şey değil. Anadolu'nun kendisi 11. sınıfta anlatıyoruz, bir açık hava müzesi. Ne istiyorsun bulamıyorsun.
Değil mi? Ne yok.
Abi her şey var. Yani ne ararsan mevcut Anadolu'da. Bakıyorsun mesela işte Kars'a bakıyorsun Ani Harabeleri. Trabzon'a bakıyorsun Sümela Manastırı. Yani ne ararsan mevcut.
Var.
İşte Ege'ye bakıyorsun Meryem Ana Evi. Dini açıdan. Konya'ya bakıyorsun Mevlana Şebi Arus Şenlikleri. Yani bu anlamda Türkiye gerçekten acayip şanslı bir ülke.
Cennet.
Cennet. Potansiyelini kullan yeter diyelim. Burada bitirelim.